Parietal lob harika bir dost, dokunmayı ve hissetmeyi öğretir bize en üst. Üstte ve arkada saklanır kafamızda. Şekiller ve sayılar parietalda dans eder. Beyin, beyin, ne kadar harikasın. Her bir köşende bir sır saklarsın. Öğreniyoruz, büyüyoruz seninle her an. Beyin, beyin, sen olmasan ne yapardık biz şimdi aman. Occipital lobe, görme merkezi, resimleri çözer, dünyayı gösterir bize. En arkada yer alır, gözlerden alır haber. Renkleri ve ışıkları ayırır en iyi o sever. Cerebellum, küçük ama güçlü, dengeyi sağlar, hareketleri düzgün tutar hürlü. Arka tarafta durur, koşarız, zıplarız onunla, dans ederiz, güleriz. Cerebellum olmadan olmaz. Omurilik beyinden aşağı, mesajları taşır, hızlı ve sağlam bir kablo bağlaşı. Vücutla beyin arasındaki büyük iletişim, hareket ve hissiyat omurilikten geçim. Temporal lob kulakların yanında, hafızayı saklar, sesleri tanır. Müzikle dolu dünya, duygular ve diller burada bir araya gelir. Hikayeler ve şarkılar temporal lobda gelişir. Frontal lob en önemlisi belki de, kararları alır, düşünür, planlar her şeyi. Kişilik ve ifade, bu da şekil alır. Bizi biz yapan frontal lobun sihirli dokunuşlarıdır. Lob olmadan olmaz. Omurilik beyinden aşağı, mesajları taşır, hızlı ve sağlam bir kablo bağlaşı. Vücutla beyin arasındaki büyük iletişim, hareket ve hissiyat omurilikten geçim. Temporal lob kulakların yanında, hafızayı saklar, sesleri tanır. Müzikle dolu dünya, duygular ve diller burada bir araya gelir. Hikayeler ve şarkılar temporal lobda gelişir. Frontal lob en önemlisi belki de, kararları alır, düşünür, planlar her şeyi. Kişilik ve ifade, bu da şekil alır. Bizi biz yapan frontal lobun sihirli dokunuşlarıdır. Parietal lobe harika bir dost, dokunmayı ve hissetmeyi öğretir bize. En üst üstte ve arkada saklanır kafamızda. Şekiller ve sayılar parietalda dans eder. Beyin, beyin, ne kadar harikasın. Her bir köşende bir sır saklarsın. Öğreniyoruz.